Oğlum babam nerede? Kendisi elimizde.
Çocuklar şaka falan mı yapıyorsunuz?
Ölü mü?
Oh çok şükür.
Oh diyor.
Biz bu adamı ne yapacağız?
Yakardım. Yakmak için çok ısı lazım.
Parçalayalım.
Aferin çocuklar, temiz iş çıkardınız. Ana kim? Oğlum bu kim?
Gündoğmuş abi.
Alo.
Bana bu dünyada azap yaşattınız. Küvette lime lime doğrayacağım sizi.
Sen hayırdır ya? Ölüsün diye ne bu ya gizemli gizemli hareketler? I see dead people.
Bir babamızı bulacağız. İki bu adamdan kurtulacağız.
Nihat dikkat et tamam mı? Kimse görmesin. E peki biz nerede buluşacağız bu adamlarla?
Her şeyin başladığı yerde.
Kardeşler spor.